Herkese selamlar sevgili 7. sınıflar ya da artık müstakbel LGS canavarları mı diyelim. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. Ne yapıyoruz? Artık LGS 2026 yolculuğunu resmi olarak başlatıyoruz. Neler yapacağız biz Partikül Matematik kanalı olarak? Nasıl bir başlangıç yapmalıyız? Sana da bunların tüm detaylarını bu videoda anlatacağım. Tabii ki de LGS 2026 için önce şunu söylemek istiyorum. Biz Partikül Matematik kanalı olarak 2018'de LGS ilk başladığı günden itibaren o yıldan bu yıla kadar sürekli her yıl öğrencileri 8. sınıftan hazırladık. LGS'ye hazırladık ve bu süreçte şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki aslında en zorlandığımız kısımlarda hep 7. sınıfın temel eksikliğinden geliyordu. Dolayısıyla da hep istiyordum ki şu LGS çalışmalarını aslında bir baştan 7. sınıfı tam layıkıyla bitirerek başlayalım. Yani son bir toparlama kampı, 7. sınıfı baştan sona bitirerek başlayalım. Temellerimiz sağlam olsun çünkü hedeflerimiz yüksek. Yani 8. sınıfta iyi bir başarı elde etmek istiyorsan, iyi bir puan istiyorsan 7. sınıfı lamıcım yok net bir şekilde bitirmen gerekiyor. Dolayısıyla hep bu istekle aslında yola başlıyorduk ama tabii elimizde de bir kitap olmadığı için bu konuda zorlanıyorduk. Artık aramıza Partikül Matematik ailesine yeni katılan bir 7. sınıf video ders kitabımız var. Dolayısıyla artık LGS çalışmalarına tam olarak buradan başlayacağız. Şimdi sizlere tüm detayları anlatacağım. Öncelikle sondan başlayalım. Kitabın ortasından dalıyorum. LGS için ilk adım kampımıza 16 Haziran Pazartesi günü başlıyoruz. Çünkü 15 Haziran'da 2025 LGS var. Orayı tamamlar tamamlamaz 16 Haziran'da teker yürür. <laughs> Tamam mı? Yani 16 Haziran'da kampımız başlıyor ve tam olarak 7. sınıfı A'dan Z'ye bitireceğiz. İlk amacımız, hedefimiz bu. Şimdi hem size kampı biraz detaylandıracağım hem de bu kitabı anlatmak istiyorum. Bu kitap yeni çıktı. Güncel, daha aldığınızda eliniz yanabilir. Matbaadan yeni çıktı, sıcacık. Dolayısıyla da güncel hazırlanmış, en güncel alabileceğin şu an 7. sınıf kaynağı. Peki neden 7. sınıf? Önce oradan başlamak istiyorum. Şimdi gençler, 7. sınıf aslında ben şunun bir matematik öğretmeni olarak net söyleyebilirim ki matematiğin başladığı yerdir. 5 ve 6. sınıfta biraz daha böyle tanımlar, ufak tanımlar üstüne ufak örneklerle hep geçiştiriyorduk yaş itibariyle, sınıf ve müfredat itibariyle bu şekilde ilerleniyordu. Ama 7. sınıf tam anlamıyla aslında matematiğin de başladığı bir yerdir. Hatta şu an TYT, AYT belki tanıdığın da varsa sorabilirsin. 7. sınıf konuları çıkar. O kadar önemli bir senedir ve çok da yoğun bir sene.
Şimdi 8. sınıf çalışmalarına başlıyoruz öğrencilerle. Hep nerede sıkıntı yaşıyoruz? İşte tam sayılarda işlem yapamıyor öğrenci. Ne yapalım? 8. sınıfta ilerleyemiyoruz. Hop 7. sınıf konusuna geri dönmesi gerekiyor. Ya da rasyonel sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, bunlar matematiğin bel kemiği. Ondan sonra denklemler geliyor. X'lerle Y'lerle tanıştım bu sene ama onlar tam oturmadı değil mi? İşte bu yüzden bu kampla başlıyoruz. Ya da doğru orantı yüzdeler bilmeden ben sana 8. sınıfta veri analizi anlatamıyorum. Ya da çember daireye tam hakim olmadan yine 8. sınıfta işlerimiz tam layıkıyla ilerleyemiyor. Yani o istediğimiz netlere hep erişemiyoruz. Bir yerde engel çıkabiliyor. İşte bunun da hep sebebi 7. sınıfı tam bitirememek. Dolayısıyla da işte bu yüzden 16 Haziran itibariyle 7. sınıfı baştan sona tekrar edeceğiz. Peki nasıl? Tam 24 günde, yani 7. sınıf matematiği partiküllerine ayırdık. 24 derse böldük ve bu kitapta da tam olarak şöyle göreceksin, 24 dersimiz var. Yani 24 ders videosu gelecek demektir. Hatta şurada bir çetelemiz var, onu da göstermek istiyorum. 24 günde 7. sınıf LGS'ye hazırlık için 7. sınıf bitirme kampını 16 Haziran'da başlatacağız. Hız kesmeden, ara vermeden 24 gün boyunca her gün bir video ile devam edeceğiz. Yani mesela açacağız. İlk dersimiz neymiş? Hemen başlıyoruz. Tam sayılarda toplama çıkarmadan başlayacağız. Peki 16 Haziran'da başlayacağız. 24 video olacak. Tamam. Videolar nasıl olacak? Ortalama 15-25 dakika arasında, yani seni de çok sıkmadan ve tabii ki de 7. sınıfta 3-5 bir şeyler bildiğini de bilerek onun üstüne koymaya çalışarak ilerleyeceğiz. Tamam mı? Ama 7. sınıfı tam anlamıyla bitireceğiz. Şimdi bu kitabı kullanacağız. Peki bu kitap nedir? Gördüğün gibi video ders kitabı. Yani sen bu kitabı alıyorsun, önüne açıyorsun ki bunun 8. sınıfı da var. Belki o videolara da denk gelmişsindir kanalda. Birazdan ondan da bahsedeceğim 8'de esas ne yapacağımızı. Şimdi bu kitabı alıyorsun ve önüne şöyle açıp koyuyorsun. Burada öncelikle öğren kısmımız var. Tamam, kitap 5 parçadan oluşuyor. Birincisi öğrenme. Biz A'dan başlayarak Z'ye kadar sana konuyu tam anlamıyla anlatacağız. Tamam mı? Şuralarda anlatacağım. Sonra şurada anla kısımları başlıyor. Yani alıştırmalar, sorular. Bunları seninle beraber çözüyoruz. Ben burada ekranda karşında çözüyorum. Sen de önünde kitaptan beni takip ediyorsun. Beraber dolduruyoruz. Tamam mı? Yani tam anlamıyla beraber işliyoruz. Bir özel ders formatında ilerliyoruz. Tamam. Konuyu öğrendik. Anladık. Ondan sonra da ne yapıyorum? Ben seni ödevlere gönderiyorum. Şöyle göstereyim. Uygula ve pekiştir dediğimiz, şurada pekiştir dediğimiz kısım var. Bu kısımları sana ödev olarak veriyorum ve bu kısımlara da Yine yapamadığın olduğunda video çözümlere kare kodlar sayesinde ulaşabiliyorsun. Yani orada da yalnız kalmayacaksın. Senden sadece 24 gün istiyorum. 24 günde biz bir temelimizi tam anlamıyla taş gibi yapalım. Ki 8. sınıfta çok daha rahat olsun işimiz. Bu kare kodlara nasıl ulaşacaksın? Şurada arkada her kitabı alan kişi için özel hazırladığımız kodlar var. Bunu bir bozuk parayla hafifçe kazıyorsun ve ardından ne yapman gerektiği arka kapakta şu iç tarafta adım adım anlatılıyor. Tamam mı? Çok basit bir şekilde kitabını dijital ortama yani kare kodlara ulaşabilmen için dijital ortama kaydetmiş oluyorsun. Hatta istersen tabletinden bile istediğin yerde tatilde vesaire kitabına yine ulaşabileceksin. Yani beni izledin, kitabı beraber doldurduk. Sen mesela ödevlerini tablete açıp başka bir yerde de çözebilirsin. Öyle de bir kolaylık sağlanmış olacak senin için. Beşinci kısma gelelim. Şimdi hazır daha sıcağı sıcağına da mevzumuz şu an yazılılar. Ve biz de her ders için 24 dersimiz var ve 24 ders için sana şu şekilde gri sayfalarımız var. Bak, bu gri sayfalar yazılı sorularıdır. Yani her bir konu başlığı için sana yazılı soruları da hazırladık. Dolayısıyla şu an hemen aldığında hiç kampı da beklemeden işte çemberdir, dairedir, veri analizidir. Buralardan yazılılarınızda çıkabilecek soruları da şöyle gösterebilirim. İşte bunları da hemen çalışabileceksin. Bunların da yine çözümleri var. Kare kodlardan ulaşabileceksin. Hiç 16 Haziran'ı beklemeden son yazılılarımız önemli çünkü yüksek yüksek puanları toplamamız gerekiyor. Hemen buradan başlayabilirsin. Tamam. Orada da senin yanındayız. Anlaştık. Şimdi 16 Haziran'da dediğim gibi kampımız başlıyor. 24 günde 7. sınıfı bitireceğiz. Peki sonra ne yapacağız? Yaklaşık Temmuz'un ortasına geldik. Orada sana diyeceğim ki birazcık tatil yap, dinlen, bir kafayı toparla, rahatla. Ondan sonra şu arkadaşa geçiyoruz. Artık yeni sezonda 7. sınıf bu kitapla alıştın. Alıştığının aynısı yine öğren, anla, pekiştir, uygula ve yazılı soruları içeren bu kitabımıza geçeceğiz. Anlaştık. 8. sınıfa da Ağustos ayında başlayacağız. İlk dersimiz çarpanlar, katlarla beraber artık 8. sınıf düzeyinde de çalışmalara devam edeceğiz. Tamam mı? Dolayısıyla bomba gibi geçecek. LGS 2026'ya sağlam adımlarla giriş yapacağız ve hedefimize de kararlı bir şekilde ulaşacağız. Hiç merak etme. Zaten Partikül Matematik kanalını bilirsin. Biz buraya yeni gelmedik. Tamam mı? Ta ilk başından beri buradaydık. Her detayını, Milli Eğitim amcaların, LGS amcaların ne sorabileceğini A'dan Z'ye çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla da zaten kitaplarımızın formatını da ona göre hazırladık. Sıfırdan başlayacağız. 7. sınıfın Tüm matematik konularını sıfırdan ele alacağız ve bir ücretsiz partikül matematik kampı dediğimiz YouTube'da giriyorsun. 16 Haziran'da tak diye karşına video çıkacak. Birinci ders ve başlıyorsun. Dediğim gibi elinde kitap, karşında ben. Beraber özel ders formatında çalışıyoruz. Anlaştık. Onun dışında tabii ki de yine Zoom üzerinden özel küçük gruplarla yaptığımız çalışmalar da var. Bireysel ya da grup halinde. Onların duyuruları için de Partikül Matematik kanalını yine Instagram üzerinden de takip etmeyi unutma diyorum. Onlara da katılabilmek için Instagram'da duyuruları takip et. Duyuru çıktığında o şekilde bilgi alabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. LGS 2026 için şimdi neler yapmalısın? Birincisi kesinlikle bu işin lamecimi yok. A'sı, B'si, C'si yok. İki dersi çok önemli. Birincisi Türkçe yani paragraftır. İkincisi de matematiktir. Yani hayatından 2 P'yi çıkartmayacaksın. Paragraf ve partikül matematik. Dolayısıyla da bu iki arkadaşı çok iyi halledebilirsen, yani yazın biraz özellikle de matematik temelinin zayıf olduğunu düşünüyorsan hiç dert etme, bu işi halledeceğiz. Dediğim gibi çok kasvetli değil, yorucu değil, zor değil. 24 günde biz 7. sınıfı bir tertemiz halledelim. Arkada bagajda eksiğimiz kalmasın. Önümüze rahat bir şekilde bakalım istiyorum. Bu yüzden zaten bu sene ilk adımımızı bu şekilde atacağız. 7. sınıfın kafasına kafasına vurup ezeceğiz orayı, halledeceğiz. Bir daha şu olmayacak, 8. sınıfa geldiğimizde ya hocam yapamıyorum ne eksik diye sorduğumda ben sana 7. sınıfın eksik dememeliyim. Temelin sağlam değil dememeliyim. Çünkü orada tahribat büyük olur. Geriden eksik bir şey bırakırsak. Bu yüzden zaten eksik gedik bırakmadan dediğim gibi sadece bir kitapla bu işi 24 derste 24 günde halledeceğiz. Anlaştık. Evet, kamp bu şekilde. Sana da yaz tavsiyesi için bunu söyleyebilirim. İlk önce dediğim gibi 7. sınıfı layıkıyla bitireceğiz. Özellikle de matematiğini. Zaten 7'den 8'e taşınan hemen hemen tek dersimiz matematik. Çünkü matematik zincir halinde gider. Yani bu sene dediğim gibi bak gördüğün çemberi, daireyi biz 8. sınıfta evet çember daire başlığında görmeyeceksin. Ama her soruda LGS amcalar şunu diyor. Bu öğrenci 7. sınıfta çemberi öğrendi. Daireyi öğrendi. Bitti o. Oran orantıyı biliyor olması lazım. Yani sana bu gözle bakıyorlar. Sen peki kendine o gözle bakabiliyor musun? Yani tam anlamıyla bitti diyebiliyor musun? İşte bunu diyebilmeni sağlayacağım. Tamam mı? Bu kampta bunu diyebilmeni sağlayacağım.
16 Haziran'da mükemmel bir çalışmaya başlıyoruz. Onun dışında zaten kanalı ilk defa geliyorsan bir incele derim. Ama ilk defa gelmiyorsan zaten yoğun bir LGS çalışmamız olduğunu görüyorsundur. Sadece biz kamplarla kalmıyoruz. Ders anlatımlarıyla kalmıyoruz. Onun üstüne soru çözümü yapıyoruz. Onun üstüne yeni nesil zor soru çözümü yapıyoruz. Onun üstüne rehberlik, motivasyon, yol gösterme, yol haritaları, hangi ayda neler yapman gerektiğine kadar sürekli yanında olacağım. Tamam mı? Dediğim gibi biz bu işte yeni başlamıyoruz ve bütün tecrübemizle gördüğümüz tüm eksiklikleri öğrendik, nasıl halledeceğimizi. Dolayısıyla bu tecrübelerin hepsini sana yıl boyu, sene boyu anlatacağım. Çok güçlü bir LGS 2026 çalışması olacak. Mükemmel. Artık dediğim gibi 7. sınıfı da bu tosuncuk sayesinde aramıza, Partikül Matematik ailesine yeni katılan bu arkadaş sayesinde de güçlü temellerle başlayacağız ve hedefine ulaştıracağım seni. Sen yeter ki motivasyonunu kaybetme. Ha, kaybettiğinde de yine gel buraya. Mutlaka motivasyonunu artıracak bir o paylaşım olmuştur. Çünkü ben senin ne zaman nerede düşeceğini de çok iyi biliyorum. O düştüğün her anda da mutlaka bu kanalda bir motivasyon, bir rehberlik videosuyla kesinlikle karşılaşacaksın. Nerelerde kafanda soru işaretleri dolacağını ben çok iyi biliyorum. Çünkü dediğim gibi bu işi ilk defa yapmıyoruz. Hangi öğrencinin, hangi düzeydeki öğrencinin nerelerde takılacağını, hatta matematikte bile mesela denklem çözerken bile senin nerede tuzağa düşeceğine kadar hepsini A'dan Z'ye çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla buna göre zaten kampı sürdüreceğiz ve o eksik gediklerin hepsini tas tamam halledeceğiz. Tamam mı? O yüzden dediğim gibi ben çok heyecanlıyım. Bu kampta mükemmel bir başlangıç yapacağız ve ben şu kitaba geçtiğimde aklımda seninle ilgili soru işareti kalmayacak. Yani ha ben bu öğrencinin 7. sınıf eksiği var herhalde demeyeceğim. Çünkü o kısmı da ben sana tam anlamıyla son tekrarda vereceğim. Her bir detayına kadar. Çünkü artık kitabımız olduğu için tamamen bol soru çözebileceğiz. Yani videolarda olduğu gibi hani belki 5-6 soruyla geçmeyeceğiz. Bazı derslerde 14-15 soruya kadar çıkacağız. Ekstralarımız olacak. Mükemmel bir giriş olacak. O kadar merakla ve heyecanla bekliyorum. Sizlerin de LGS yolculuğunda bir hedeflerinizi de duymak istiyorum. Tamam mı? Yani hangi kitleyle kamp yapacağımı da şimdiden bilmek istiyorum. Ama bunu unutma, tekrar etmek istiyorum. Paragraf ve matematik bu işin bel kemiğidir. İskeletidir. Bu ikisini sağlam kuramazsan yan dallarında hep çökersin. Tamam mı? O yüzden hem soru sayısı fazladır biliyorsun. Türkçe, matematik ve fende LGS'de 20 soru çıkar. Diğer din kültürü, İngilizce ve inkılapta 10'ar soru çıkıyor. Hem o 10 soru çıkan derslerin puanı 1 Yani sen full de yapsan bir derste toplam 10 puan alabiliyorsun. Hem de soru sayısı az. Burada ise matematik, Türkçe ve fende soru sayıları 20 ve getirisi de 4 puan. Yani 4 kat sayı. Hatta matematik zor olduğu için, yapılamadığı için puanı getirisi 5'lere 6'lara kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla biz işte bu en sağlam yerden başlamamız lazım. Sen de yaz ayını paragraf ve matematik ekseninde çizmelisin. O şekilde ilerlemelisin diyorum. Tamam. Hadi bakalım. Açıklamada kitapla ilgili linkleri de bulabilirsiniz. Almak için yine ücretsiz kargoyla hiç evinden bile çıkmadan tık diye kapınıza kadar gelecek kitap. Hemen de 16 Haziran'a kadar işini hallet, kitabın önüne koy, beni bekle. 16 Haziran'da mükemmel bir 26 yolculuğuna başlıyoruz. Haydi o zaman. Sorularınız varsa da bu arada yorumlarda yine paylaşabilirsiniz. Hepsini mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışacağım. O zaman bir sonraki derste, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.